Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere Siyer'in 18. bölümünü anlatacağım. Herkes hazırsa başlayalım. Şam'dakilerin Mekke'ye dönme vakti gelmişti. Hazreti Hatice her gün evinin çatısından yollarını gözlüyordu. Bir gün gözleri sevinçle ışıldadı. Beklenen yolcular gelmişti. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Meysere ve arkadaşları göründü. O da ne? Meysere'nin fark ettiği bulutu Hazreti Hatice de fark etmişti. Bulut peygamberimizle birlikte ilerliyordu. Onu güneşten koruyordu. Hazreti Hatice gördüklerine dayanamadı ve hemen yanındaki arkadaşlarına söyledi. Bakın oradaki bulutu Muhammed'i güneşten koruyor dedi. Arkadaşları da onu gördü. Hepsi çok şaşırmışlardı. Dört gözle peygamberimizin gelmesini beklediler. Peygamberimiz geldikten sonra bulut oradan ayrılmıştı. Hazreti Hatice iyi karla satılan malları gördü ve çok sevindi. Bu durumdan çok memnun olmuştu. Peygamberimize develer ve çeşitli hediyeler vererek evine yolcu etti. O gittikten sonra Meysere'ye sordu. Gördüklerini ve yaşadıklarını anlatmasını istedi. Meysere Muhammed adını duyduğunda gözleri ve sevinçle ışıldadı ve gülümsedi. Onu anmak ve anlatmak ne kadar güzeldi. Onun dürüstlüğünü, terbiyesini, temizliğini anlattı. Hazreti Hatice duyduğunda Muhammed'e olan hayranlığı daha da arttı. Hazreti Hatice'nin Varaka adında bilge bir akrabası vardı. Meysere'den duyduklarını gidip ona söyledi. Varaka ona şöyle dedi. Eğer söylediklerin doğru ise Muhammed bir peygamberdir. Ben onun geleceğini biliyordum. Onun geleceği zaman şimdiki zamandır dedi. Hazreti Hatice içten içe sevinmişti. Tahminleri doğru çıkmıştı. Hazreti Hatice 40 yaşında dul bir hanımdı. Onunla evlenmek isteyen birçok kişi vardı. Fakat o evlenmek istemiyordu. Evlenmeyi düşünmüyordu. Fakat peygamberimize gördükten sonra fikri değişmişti. Gözünün önünden ayrılmıyordu. Ona yardım etmek, zor günlerinde yanında olmak istiyordu. Evet, bu evlenme gerçekleşmeliydi ama nasıl? Bu düşünceler içinde tatlı bir uykuya daldı. Hazreti Hatice'nin Nefise adında çok sevdiği bir arkadaşı vardı. Onunla sık sık konuşur, sohbet ederlerdi. Hazreti Hatice Nefise'ye çok güvenirdi. İlk kez Muhammed'le evlenmek istediğini ona söyledi. Nefise bu duruma çok sevindi. Bu iki insanın evlenmesinin gerçekleşmesi için elinden gelen her şeyi yapacaktı. Nefise peygamberimizin yanına gidip selam verip hal hatırını sorduktan sonra şöyle söyledi.
Neden evlenmiyorsun? Peygamberimiz bu soruyu beklemiyordu. Gülümsedi ve evlenecek kadar param yok dedi. Nefise ona, peki sana dürüst ve asil bir kadından söz etsem ve seninle her haline evlenmek istediğini söylesem dedi. Peygamberimiz sordu. Bu kim dedi. Nefise ise tabii ki Mekke'nin en seçkin kadını Hazreti Hatice dedi. Peygamberimiz bu nasıl olabilir dedi. O ise sen orasını bana bırak, evlenmek istediğini ona ileteyim mi dedi. Peygamberimiz bunu yaparsan mutlu olurum dedi. Nefise Hatice'nin yanına gidip olanları anlattı. Hazreti Hatice şöyle bir şey söyledi. Sen güvenilir ve iyi huylusun, doğru sözlüsün. Seninle evlenmeyi kabul ediyorum dedi. Evet, taraflar anlaşmışlardı. Bu evlilik örnek bir evlilik olacağı belliydi. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda evliliği anlatacağım. Görüşmek üzere, hoşça kalın.